Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Sizler de sağ olun. Silahlı Kuvvetlerimizin en genç astsubayları merhaba. Nasılsınız? Sizler de sağ olun.
Mazisi zaferlerle dolu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en genç astsubayları olarak kutsal yuvamızdan mezun olmanın haklı gurur ve mutluluğu içerisindeyiz. Ve Yüce Türk milletinin huzurunda söz veriyor ve ant içeriz ki barışta ve savaşta, karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde, milletime ve cumhuriyetime, milletime ve cumhuriyetime, doğruluk ve muhabbetle hizmet, doğruluk ve muhabbetle hizmet, Cumhuriyet ve vazife uğrunda, cumhuriyet ve vazife uğrunda, seve seve hayatımı feda edeceğime, seve seve hayatımı feda edeceğime, namusum üzerine, namusum üzerine, ant içerim, ant içerim, arz ederim.
Askerlik ve Astsubaylık Anlayışı Bolu'nun merkez ilçesinde
Burada aldıkları eğitimleri başarıyla tamamlayarak mezun olan kahraman astsubaylarımızı yürekten kutluyor. Mezuniyetlerinin kendilerine, ailelerine ve Türk Silahlı Kuvvetlerine hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Kahraman silah arkadaşlarım, Türkiye köklü tarihi, stratejik konumu, büyük ve güçlü ordusu, her alanda sahip olduğu imkan ve yeteneklerle dünyada söz sahibi ülkelerden birisidir. Dolayısıyla ülkemizin huzur ve güvenliği için kahraman ordumuzun da daima güçlü ve etkin olması hayati öneme haizdir. Sizler de artık bu büyük ordunun seçkin bir üyesi olarak etkin ve önemli görevler üstleneceksiniz.
Çünkü sizler ordumuzun bel kemiğini oluşturan astsubaylar olarak komuta kademesiyle Mehmetçik arasında kritik roller üstleneceksiniz. Sonuç olarak sizlerin bu esaslar çerçevesinde ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en hakiki mürşit ilimdir, fendir sözünden hareketle çok okumanızı, çok çalışmanızı ve alanınızda kendinizi en iyi şekilde yetiştirmenizi bekliyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle mezun olan kıymetli astsubaylarımızı başarılarından dolayı bir kez daha kutluyor, gözlerinizden öpüyor, sizleri ve değerli misafirlerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kahraman astsubaylarım, yolunuz ve bahtınız açık olsun.
Sen aydan nakşeden hilal, sen ufkumda hürriyetim, sen nesilden nesile emanetim.
Bütün ailelerimize hayırlı uğurlu olsun.